Merhaba. İlk öncelikle teşekkürler videoyu izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için. Benim ismim İbrahim Özdağ ve ben Network Marketing girişimcisiyim. Bugünkü iş yaşamında gerçekten büyük sorunlar var. En güzeli bunu pazartesi günleri hafta başı olup insanların sosyal medya üzerinden işlerinin ne kadar sıkıcı olduğunu paylaştıklarında görebiliyoruz. Pazartesi günleri Facebook'u açtığınızda herkesin pazartesi sendromu yaşadığı kaçınılmaz bir gerçek. Bu insanlar haftanın 5 ve 6 gününü çalışarak geçiriyorlar ve eforlarını, zamanlarını %100 harcıyorlar. Böyle bir çalışma temposundan sonra sadece bir veya iki gününü rahatlıkla aileleriyle geçirebiliyorlar. Peki neden böyle bir şey oluyor? Problemin ana teması klasik ekonomide. İşletmeleri oluşturmak ve büyütmek için insanları kullanıyorlar. Yani sizin şefiniz ve patronunuz sizin fiziksel ve beyinsel gücünüzü kullanıp tüm eforunuzu ve zamanınızı kendi işlerini geliştirmek ve hayallerini gerçekleştirmek için harcıyorlar. Çalışanlar ise kendi hayallerini, vizyonlarını ve zamanlarını göz ardı ediyorlar. Çünkü kendilerini buna mecbur hissediyorlar ve kendileri için hiçbir şey yapmıyorlar. 45 sene boyunca sürekli çalışmış bir işçiyi ele alalım. Bu kişi senede sadece 48 ile 50 gün arasında izin yapıyor. Yani kendisi ve ailesi için bu kadar zaman harcayabiliyor. Kişi 62 yaşlarında emekli olduğunda yaklaşık 5.9 yılını kendi ve ailesi için ayırmış oluyor. Düşünsenize, ya geri kalan tüm hayatınızı patronunuz yani başkaları için harcamışsınız. Unutmayın, patronların hayallerinde biz yokuz. Peki bizim olmayacak bir iş için neden daha fazla çalışalım ki? Kendime sürekli sorduğum soru şu aslında. Gerçekten bu her şey olabilir mi? Yani bundan daha fazlası olamaz mı? Başka yolu olamaz mı daha iyi bir yaşam için? Robert Kiyosaki 21. Yüzyılın İşi adı altındaki kitabında bu söylediklerime çok iyi açıklamalar yapıyor. Bu kişi kitap yazarı, motivasyon konuşmacısı, yatırımcı ve iyi bir girişimcidir. Kitapları birçok kez en çok satan kitap unvanını almıştır. Bu yazar Cash Flow Quadrant adında görmekte olduğunuz açıklayıcı çizelgeyle tam olarak anlatmak istediklerime değiniyor. Çizelgenin ilk karesi işçi, yani çalışan, başkaları için zamanını ve eforunu %100 harcayan kişi. Ve bu sadece ay sonunda alınan küçük miktar paralar için. Bu insanlar inanıyorum ay sonlarını bile zor getiriyorlar.
Ve alt kısımda ise bir adım önde giden küçük işletme sahibi diğer insanlar var. Yani kendi kendilerinin patronu olanlar, %100 zamanını, eforunu başkalarına değil de kendi için harcayanlar. Ve bu şekilde tüm sorumluluğu, riski üstlenen kişiler. İki tarafta da aslında aktif gelirden bahsediyorum. Zamanlarını para ile değişen insanlardan bahsediyorum. İşçi çalışan isen şefine, patronuna zamanını harcıyorsun. İşletme sahibi isen cebine gidiyor ve tüm sorumluluk sana ait oluyor. Diğer tarafa baktığımızda aslında gitmek ve olmak istediğimiz bölümü görüyoruz. Gerçekten aylık aldığınız paranın veya emekli olduktan sonra alacağınız paranın size yeteceğini düşünüyorsanız lütfen şu anda bu videoyu kapatınız. Çizelgenin sağ üst B kısmında görüyorsunuz ki işin kurucusu olabilirsiniz. İşleyen bir sisteme sahip olmanız ve bu sistemi kurmanız, yani hiçbir şekilde aktif iş gücü harcamanıza gerek kalmıyor. Sizin için çalışan, işleyen bir sisteminiz oluyor. Gerçekten işe ve kendinize inanarak sıkı bir çalışma ile bu sistemi kurmamanız için hiçbir neden yok. Bu şekilde zamanınızı başkaları için boşa harcamayacaksınız. 65 yıllık hayatımızda 5.9 yıldan daha fazla kendinize ve ailenize zaman ayıracaksınız. Bu aşamayı başardıktan sonra 4. kareye geçmemiz daha kolay oluyor. Yani yatırımcı ve artık paranız sizin için çalışmaya başlıyor. Bu tarafta artık pasif gelirden bahsediyorum arkadaşlar. Yani hayatınızı artık düzgün bir şekilde, huzur içinde, başarıya doymuş bir şekilde yaşayabilirsiniz. Sizce Türkiye'de yüzdelik oranlara baktığımızda kaç kişide aktif gelir ve kaç kişide pasif gelir mevcut, ona bakalım. Türkiye'de aktif gelir şu anda yaklaşık %98 ve pasif gelir ise %2'lik bir kısım. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Sizce bu 98'lik kısım ne ve kim için çalışıyor? Tabii ki de %2'lik kalan kısım için arkadaşlar. Robert Kiyosaki'nin de söylediği gibi hayattaki en zengin insan kendine iletişim ağı kurabilen insandır. Diğer herkes iş bulmak üzerine eğitilir. Kiyosaki için de 21. yüzyılın en iyi sektörü network marketing.
Network marketing ne demek? Ve neden daha çok talep ediliyor dünya üzerinde? Şimdi klasik iş modeline bakıyoruz arkadaşlar. Klasik modelde üretici ürünleri üretiyor. Daha sonra nakliyesini karşılayıp tabii ki de kazancını koyup aracıya gönderiyor. Aracı da belirli bir kazancı üzerine koyup nakliyesiyle beraber toptancıya yolluyor. Daha sonra toptancı da aynı şekilde kendi kazancını üzerine koyup ürünü nakliyesiyle birlikte perakendiciye gönderiyor. Ve perakendeci tabii ki de kendine göre reklamlarını yapıp müşteriyle buluşturuyor. Yani üreticiden müşteriye gelene kadar ürün haddinden fazla pahalaşıyor. Peki şimdi bir de network marketing kısmına bakalım. Orada sistem nasıl işliyor? Network marketingde üretici ürünü üretiyor, müşteriyle buluşturuyor. Müşteri tavsiye ediyor müşteriye, müşteri tekrardan tavsiye ediyor diğer müşteriye ve tekrardan tavsiye ediyor diğer müşteriye arkadaşlar. Aradaki farkı inanıyorum ki anlıyorsunuz. Yani üretici direktman ürünleri müşteriyle buluşturuyor. Klasik dağıtıma göre ürünler aslında hem daha kaliteli oluyor hem fiyatları daha uygun oluyor. Ve tabii ki de bu aradaki kazancı da network marketing şirketleri iş ortaklarına dağıtıyor. Network marketing 70 yıldan beri işliyor arkadaşlar. Tabii Türkiye'de birçok kişiler bu işi doğru yapmasa da diğer ülkelerde sistemler işliyor. Ve bu şekilde satış yükseliyor ve tavsiye ederek tüm bu kazançlar klasik modele göre üretici iş ortaklarına dağıtıyor ve ürünler daha ucuza geliyor. Herkes için kazançlı bir sistem aslında. İş ortağı satışlardan para kazanıyor çünkü kendi kullanıyor ve tavsiye ediyor. Müşterileri de tanıdığı, güvendiği bir kişiden ürünü gerçekten iyi olduğunu duyunca düşünmeden ürünü alıyor. Evet, şimdi Network Marketing'de 21. yüzyılın işi diyelim, dünya çapında satışlara bakalım. Bugün en büyük sektör yemek sektörü diyoruz. Yemek sektörü bile 90 milyar doları buluyor senelik kazancı. Geliri arkadaşlar. Network Marketing'e baktığımız zaman 178 milyar dolarlık bir gelir mevcut dünya üzerinde. Ve bu gelirden 71 milyar dolarını iş ortaklarına dağıtıyor şirketler.
Türkiye 877 milyon euro gelire sahip network marketingde ve Avrupa ülkelerin ilk 5'in arasında ve %40 kazancını şirketler iş ortaklarına gene dağıtıyor. Bu yüzden aslında network marketing 21. yüzyılın işi olarak tanımlıyor arkadaşlar. Çünkü kazançlar gerçekten yüksek, yüzdelerle dağıtılıyor ve bu da beni gerçekten sevindiriyor. Tabii ki de başarı daha çok heyecanlandırıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ağ oluşturabilirsiniz. İş ortakları ve müşteriler olmak üzere ve günden güne büyüyen, kazançlı hale gelen bir ağ oluşturabilirsiniz. Doğru bir sistem ve çalışma ortamı ile sen kendi ağını kurabilirsin. Ve şimdi başlayabilirsin. Diğer tarafta klasik iş modeline bakarsak arkadaşlar, bir restoran veya kafe açmanız için tüm riskleri alıp işinden ayrılman lazım. Doğru mu? Bu işleri kurman için para harcaman lazım, belki kredi çekmen lazım ve bu yüksek bir risk oluşturuyor. Network marketingde ilk ek iş olarak başlıyorsun. Yani ek gelir. Belki haftalık 5-15 saat çalışma ile büyük bir ağ oluşturuyorsun. Ve bu iş sistemini kurman için seni her zaman geliştiriyor ve destekliyor. Eğer ben bir network marketing işine giriyorsam birkaç önemli noktalara bakarım. Bunlar: şirket kimdir? Finans gücü gerçekten nedir? Nasıl işletiliyor ve marketing planı nedir? Basında önemi nedir? Sektör nedir? Ürünler nedir? Nasıl bir sistem yürüyor? İnsanların acılarını karşılıyor mu ve sorunlarını? Veya gerçekten yardımcı oluyor mu? Bu soruları mutlaka kendime sorarım. Piyasadaki birçok şirket gözlemleme ve araştırma şansım oldu. Demin saydığım önemli noktaları da birleştirip tek bir şirkette başlama olanağım oldu. Ve bu da Jeunesse. Türkiye'de gerçekten gelişmesi gereken başarıya aç insanları bir araya toplayarak bu işi yapmaya karar verdim. Jeunesse 9. ayın 9'unda 2009'da saat tam 9'da Randy ve Wendy Lewis ailesi tarafından kuruldu. Bu sayılar batıl inançta uzun yaşamı simgeliyor. Ve bu firma gerçekten çok hızlı büyüyor ve işliyor arkadaşlar. Sadece 6 senede 100'den fazla ülkede satışlarını gerçekleştirdiler ve büyük bir satış ağı kurmayı başardılar. Şu anda şirketin geliri 6 senede 1.1 milyar dolara yükseldi ve bu gerçekten inanılmaz. Şu anda DSA analizinde en hızlı gelişen ilk 500 şirketin arasına girmeyi başardı.
Peki Jeunesse neden bu kadar başarılı sizce? Bu iş neden başkalarını sizce ilgilendirmesi gerekiyor? Çoğu bu soruya cevap veremiyor. Verilen cevap da genelde para kazanmak istiyorum oluyor. Para kazanmak cevap değil arkadaşlar. Aslında başarı güzel bir cevap olurdu. İnsanlar sizin ne yaptığınızı satın almazlar. İnsanlar sizin neden yaptığınızı aslında satın alırlar. Jeunesse'i tanıdıktan sonra aslında bu nedenlere cevap buldum. Jeunesse insanlara yardım ediyor ve acılarından kurtulmalarını sağlıyor. Daha uzun, sağlıklı yaşamalarını, genç görünmelerini ve bizim de hayatlarımızı finansal özgürlükle sağlıklı ve huzurlu yaşamamıza olanak veriyor. Ve bu beni gerçekten heyecanlandırıyor arkadaşlar. Network Marketing hakkında ve Jeunesse şirketiyle ilgili daha fazla bilgi istiyorsanız video bittikten sonra bu videoyu size izleten kişi ile irtibata geçin. Veya sayfanın altındaki kutuya e-mail adresinizi yazın ve gönderin. Biz size en kısa zamanda dönüş yapalım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve umarım dünya takımımızda yerinizi alır ve sizinle tanışma fırsatımız olur. Kendinize çok iyi bakın ve her zaman genç kalın. Tek ekip, tek aile, tek Jeunesse diyoruz. Hoşça kalın.